Hoş geldiniz. Buyurun. Öncelikle sizi cesaretinizden dolayı tebrik ediyorum.
Ama sen alkışlamayınca onlar alkışlamıyor.
Onlar öyle. Ben bir türlü söz geçiremiyorum bunlara. Ama tabii ki bu milletin evlatlarının saygısı da herkese vardır. O yüzden ben alkışlayacaklarını da düşünüyorum tabii ki. Mevzular açık mikrofona hoş geldiniz. Babala T V'desiniz.
Gerekli yer her yere kamu personeli siz atadınız. Bakanlar sizin bakanlarınız. Rıza Zarrab'a ödülleri siz verdiniz. on yedi Aralık sorgu yargıçları arasında çok güvendiğiniz Zekeriya Öz de var. Sedat Peker'i siz beslediniz. Mitingler yaptırdınız. Bir eline Rabia, bir eline Bozkurt tutuşturdunuz. Şimdi Sedat Peker mafya babası oldu. Zekeriya Öz hain FETÖ'cü. Reza Zarrab ülkeyi kirleten hain. E, A B D Biden diş güçleri oldu. Sizden ayrılanlar davaya ihanet etti. Karşı görüşlüler komünist, foncu, FETÖ'cü oldu. Ama siz her zamanki gibi kandırılmış, sütten çıkmış ak kaşıklar oldunuz.
Teşekkürler. Sakin.
Benim sorum çok açık ve net olacak. Sadece evet veya hayır demeniz de yeterli. Sedat Peker'den aylık on bin dolar alan A K P'li isim siz misiniz?
Peşinen telefon numaramı bütün salonla paylaşıyorum. sıfır beş yüz otuz iki iki yüz yetmiş bir elli sekiz, bu benim cep telefonum.
Yaz yaz.
Tam şu anda otuz tane cevapsız var. otuz yıldır kullandığım iki hattım var.
Bu açmadığım <laughs> size verdim. Artık.
Ehliyet affı bekleyen bir buçuk milyon vatandaşımız adına soracağım bu soruyu. Tüm siyasi partiler ehliyet affı istese de AK Parti bu konuda sessiz kalmaktadır. Bu sosyal yara ne zaman çözülecek?
Bir heyet bana gelsin, kabul edeyim, çay ısmarlayayım. Bak peşin çay, kahve de var.
Ama ehliyet yok. <laughs>
Teknoloji fiyatları aldı başını gidiyor. Bunu Cumhurbaşkanımıza yani baş başa sorma imkanı olan bir genç de oldu. Konuyla ilgileneceğiz dedi. Bir hafta sonra Ö T V zammı geldi.
H D P ile görüşmelerinizi sormak istiyorum. Çünkü diğer partiler H D P ile görüştüğü zaman terörist diyorsunuz ama kendiniz iki hafta önce partiniz anayasa değişikliği için H D P ile bir istişare yaptınız. Size göre H D P ile istişarenin tanımı nedir çok merak ediyorum.
Bütün salona pizza mı ısmarlıyorsunuz?
Evet.
Twitter'a düşen Zara videolarını da gördük. Bizim memlekette maalesef böyle bir şey var. Arkadaşlar burada sert ve dik bir duruş sergileyeceklerini sizden pizza istiyorlar. Sizi tenzih ederek söylüyorum ama <laughs> ya adamlar yıllarca yediler, biraz da biz onları yiyelim <laughs> durumu. Durumuyla da
Ben Eren Sarı, makine mühendisiyim. iki bin on dört yılı Düzce Üniversitesi girişliyim. Bir devlet üniversitesi olmasına rağmen Bank Asya ile anlaşmalı olduğu için bizim öğrenci kimlik kartlarımız Bank Asya üzerinden çıkartıldı. Hiçbir zaman yemekhanede yemek yiyemediğim için Bank Asya hesabına ne on lira girişim oldu ne de başka bir hesaplardan bir para transferi olmadı. iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında askerlik görevimi yaparken kendi dosyam üzerinde şöyle bir ibare olduğunu gördüm. Özellikle vurguluyorum, başında ünlem işareti vardı. Kırmızı kalemle yazılmıştı. iki bin on dört yılında Bank Asya'da aktif hesabı bulunmaktadır ibaresi vardı. Benim sicilimde böyle bir şey var. Bank Asya'nın açılışında bizzat bulunan Sayın Cumhurbaşkanımızın bende bulunduğu gibi sicilinde böyle bir kara leke var mı?
Taksim'deki patlamanın araştırılması için H D P'nin verdiği soru önergesi neden sizin partinizin ve M H P'nin oylarıyla reddedildi? Bu olayın araştırılması A K P ve M H P'yi neden rahatsız ediyor?
Yani memlekette bunca sorun varken verdiğiniz kanun teklifi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a gazilik unvanı verilsin.
Eski jandarma personelim, uzman çavuş olarak görev yaptım. Bu vatan için can alıp can veren kahraman uzman çavuşlarımızın birçok mağduriyeti var. Terörle mücadelede yaralanma sonucu gözünü, iç organlarını kaybetmiş ve gazilik mertebesine ulaşmış arkadaşlarım var. Fakat kurumlarca gazilik işlemleri onaylanmıyor. Siz buna rağmen herhangi bir engeli olmayan Sayın Cumhurbaşkanımıza gazilik unvanı verilmesini istiyorsunuz.
gazilerimiz üzerinden bir belgesel yapıyoruz, hazırlıyoruz. Vücudun içinde efendim mermi taşıyan askerlerimiz var ve gazi sayılmıyorlar şu anda. Ben de bu eklemeyi yapmış olayım.
Aslen Türkistanlıyım ben. Son zamanlarda Türkistan'da olan olayları muhtemelen takip etmişsinizdir. Mülteciler kadar hiçbir zaman revaçta olmadı. Doğu Türkistanlıların Çin'e iadesi konuşuluyor kuliste. Bu zamana kadar deport edilen binlerce Türkistanlı Müslüman soydaşımız var. Hem Müslüman hem de aynı ırka mensubuz. Türkistanlı Müslüman soydaşlarımız Suriyeli mülteciler kadar değerli değil mi?
Madenler çöktü, işçiler öldü. Bu önlemler ve denetimler hükümetin elinde olduğu için ölümlerde payınız yok mu? A K P yetkilileri olarak eliniz kanlı hissetmiyor musunuz?
Oğuzhan çağır Sayın Cumhurbaşkanımızı davet et. Ben davet et. Sayın Cumhurbaşkanımız gençlerle oturup konuşmaktan imtina eden bir insan değil ki. Bu anlamda, bu anlamda
Arkadaşlar sakin, yavaş, yavaş, sakin olun.
bir sakin olun.
Sayın Cumhurbaşkanımız tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımız. Yani ortam onun zaten. Yani ne zaman isterse elbette çok mutluluk duyarız.
Ben iletirim. Benim için problem yok.
Tamam, harika.
Peki efendim, AK Parti içinde siz hani eleştirilerden bahsediyorsunuz ya, burada eleş- bazı eleştiriler yaptınız. Parti içinde bu eleştirileri konuşmaktan öte ne yapıyorsunuz? Bir şey yapıyor musunuz?
Ne demek yapıyorum? Benim varlığım tek başına bunu ifade etmiyor mu?